Bunun çok özel bir sebebi var. Aslında Türkiye'de bile henüz Türkoloji kürsüsü yoktu. Macaristan'da Türkoloji bir nevi ulusal bilim dalı. Yani Macarlar daha başlangıçtan bugüne kadar hemen hemen diyebiliriz, Türkolojiyle kendi geçmişimizi arıyoruz. Bu iki aslında fazla öğrenci almayan kürsüde apayrı iki türlü eğitim var. Ya filoloji öğreniyorsunuz ya e, paleografi, yani Osmanlı paleografisini. E, niye? Çünkü filolojiyle daha çok e, Macarca ile Türkçe arasındaki tarihi e, ilişkileri araştırıyoruz. E, Türkolojide tarih öğrenenler ise çok somut olarak Macaristan'ın Osmanlı dönemine ait belgeleri okuyabilmek için o dili, o yazıları e, sökmeye çalışıyorlar, onu öğreniyorlar.